Merhabalar, Superistar'a hoş geldiniz. Şimdi baklavalık yufkadan tatlımızı yapmıştım. Yeni gelin tatlısı yapmıştım hatta. Yarısını da kol böreği için ayırdım. Bunun içine de oğlum kıymayı çok seviyor. Ben de kaşar peynirini çok seviyorum. Kıymalı bir harç yapacağım. Kıyma, soğan, biber güzelce kavuracağım bunları. Sonra bolca içine kaşar, kaşar rendesi. Tabii ceviz de mükemmel oluyor. Cevizi ince olarak ezeceğim. İnce şey halinde. Daha sonra bu karışımı ilave edeceğim. Ceviz de çok güzel oluyor. Tereyağıyla. Evet. Harika bir börek bizi bekliyor o zaman. Yufkasına da soda koyacağım arasına. Daha şey olmak için. Soda, sirke, yağ, yumurta. Öyle bir karışım hazırlayacağım. Yufkaların üzerine sürmek için tereyağı tabii ki de. Sonra 4 ya da 5 yufka olabilir. İnce olduğu için 4 yufka olabilir. Daha kalın severseniz 5 yufka da olabilir. Her katın tek tek yağ, bu şekilde yağlayacağım aralarını. Daha sonra bir ucuna işte kıymalı harç hazırlayacağım. Kaşarlı, cevizli. Onu koyup rulo şeklinde sarıp uzun da koyabilirsiniz. İkiye büküp de U tarzında şekilde verip tepsiye yerleştirebilirsiniz. En sonunda kalan karışımdan ya da yumurta sarısı sürüp fırına veriyoruz. Peki başlayalım. Yufkalarımız, yani baklavalık yufkadan kol böreğimiz hazır. Kaşar, sucuk içi var. Kıyma var. Ceviz koydum. Evet, harika, lezzetli bir tat. Peki yumurta sarısı sürüp 180-200 derece alt üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Vav, evet, efsane çıtırtılarını duyuyoruz değil mi? Evet. Of, nasıl da kızarmışlar. Evet, böreklerimiz hazır. Kıymalı kol böreğimiz. Evet, kaşarlı. Evet, peşinden de tatlarımız, köstebek pastamız var. Cevizli bir tatlımız var yine. Peki Superistar'a afiyet olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bu çıtırtıları duymak için bildirimlerinizi açınız lütfen diğer videolarıma da görmek için. Peki iyi akşamlar efendim. Superstar'da kalalım.